Merhaba yol arkadaşım, TVX'ten selam. Bir soru fark yaratır'da bugün çok efsane bir sorum var. Bu soruyu çözen çocuk kör oldu niteliğinde bir soru ekrana senin için getiriyorum. Diyor ki bir cep telefonunun bataryasının yarısına kadar olan alt kısmının alanı 3 bölmeye, diğer yarısının olduğu üst kısmının alanı ise 5 bölmeye ayrılmış olarak aşağıda gösterilmiştir diyor. Şuradan bahsediyor. Şu kısımdan söz ediyor. Yarısı burası, yarısı burası. Üstü 5'e 6'da 3 parçaya böldüm diyor. Devam et. Bataryanın bölmelerinden tamamen dolu olanlar yeşil renk. Tamamen dolu veya tamamen boş olmayanlar kırmızı renk. Tamamen boş olanlar sarı renk ile gösterilmiştir. Yani yeşil olan kısımlar tamamen dolu. Sarı olan kısımlar tamamen boş. Kırmızı olan kısım ne tam dolu ne tam boş demek istiyor. Tamam. Soruya gel. Diyor ki bu cep telefonunun bataryası yukarıdaki gibi göründüğüne göre, yani şu şekli kastediyor. Bataryanın dolu kısmının alanının boş kısmının alanına oranı, dolu kısmının alanının boş kısmının alanına oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yani diyor ki selam söyle o yere gel bize bazı bazı. Hayda. Şimdi bir dakika, şu katları matları hallederiz de. Şimdi hangisi olabilir ya da olamaz sorular yoruma açık değil mi? Kesinlik yok. Evet. Bunu ne belirliyor? Şuradaki kırmızı kısım. Şimdi dolunun oranının boşa oranı. Şimdi bu bölmeyi şöyle düşün. Şöyle bir bölme. Bu mesela atıyorum şu kadar dolu olabilir. Birazcık o kısım. Ya da yani tamamına yakını da dolu olabilir. Biraz dolu ama tam dolu değil, tam boş da değil. Tamam. Şimdi burası belirleyici oluyor. Bunu bilmediğimiz için yorumu açık oluyor. Yoksa yeşil kısımlar dolu, sarı kısımlar boş ama kırmızı kısmın ne kadarı dolu, ne kadarı boş onu bilmiyoruz. Yorum da buradan kaynaklanıyor. Yoksa diğer türlü soru basit olurdu. Şimdi ondan önce sana bir şey söyleyeceğim. Burada şimdi yarısı üst kısmı, yarısı alt kısmı diyor ya, şu üst kısımla alt kısım eşit değil mi? Burası 3 parça, burası 5 parça mı? Tamam. 3 kere 5 nerede birleşir? 15'te birleşir. <clears throat> O zaman bu parçaları şöyle harflendirebilir miyim sence? Bir yarısı 15, öbür yarısı 15 olsun. Şu alttaki 3 parça, yani şuradan göstereyim. Bunlar 5, 5, 5 olsun 15. Yukarıdaki 3 parçada 3, 3, 3 olsun 15 değil mi? 3 kere 5 15, 5 kere 3 15. Tamam, şu yeşil olan kısımlar şu alt kısmı 5, 5, 5. Üst kısımlarda 3, 3, 3, 3 ve 3 olsun. Tamam.
Şimdi soru bize şunu soruyor. Diyor ki dolu kısmın alanının boş kısmın alanına oranı. Oran olduğu için burada harf kullanmana gerek yok. Hani 3x 5x demene de gerek yok. Çünkü bir sayı yok ya, oran x'ler gidecek sonuçta. Yalnız buradaki efsane yorum şu, biliyor musun sevgili arkadaşım? Şu kırmızı kısımdan bahsettik ya sorun diye. Tam dolu da değil, tam boş da değil. Sen bu dolunun boşa oranını maksimum kaç olur diye bulacaksın. Bir de minimum kaç olur diye bulacaksın. İşte bu arada değerler alacak. Şimdi bu dolu kısmın boş kısmına oranının maksimum olmasını, yani en büyük olmasını istiyorsan o zaman şu kırmızı kısmı sanki doluymuş gibi düşüneceksin. Tamamen doluymuş gibi düşün. Tamamen dolu. Tamamen dolu olsa o zaman dolu kısım 5, 10, 15, 18, 21, 24 olur. Yani sevgili arkadaşım üstteki sarı iki kısım boş, geri kalanlar dolu olur. Dolayısıyla <clears throat> dolu olan kısımlar şuradan gösterelim. Şu kısım dolu. Yani 15 artı 9 24 olur dolu kısım. Boş kısımda 3, 3, 6 olur. Dolu kısmın boş kısmına oranı maksimum 4 olur. Ama bu 4 olamaz. 4'ten daha küçük olmak zorunda. Çünkü orada doluyuz. Tam dolu olsa 4 olur. Tam dolu olmadığı için, biraz boş olduğu için 4'ten küçük olur. Minimum ne olur? Gel onu bulalım şimdi. Minimum olabilmesi için de dolunun boşu oranı. Bu kez bu kırmızı olan kısmı tamamen boşmuş gibi düşüneceksin. Yani çok az bir şey varmış gibi düşün. Yani onu biz boş kabul edelim. O zaman bu kez dolu kısım ne olur? 2 tane 3 ve 3 tane 5. 3 kere 5 15 artı 6 21. Minimum olması için dolu kısmı 21 alıyoruz. Bu durumda boş kısım, yani o kırmızıyı boş kabul ettiğimiz için bu kez boş kısım ne olur? 9 olmuş olur. 21 bölü 9 olur. Bunu da sadeleştirirsek ne olur? Ne olur hocam? 3'e böl 7, 3'e böl 7 bölü 3. Ama bu değer olamaz. Bundan daha büyük olmak zorunda. İşte bu arada değerler alır. Dolu kısmın boş kısmı oranı. Maksimum buluyorsunuz, minimum buluyorsunuz. Bu sayılar dahil olmak üzere bu arada değerler alabilir. Şimdi, özür dilerim, bu sayılar dahil olmamak üzere. Çünkü on sayılar dahil olmuyor. Daha küçük, daha büyük olacak. Affedersiniz. Bu aralıkta da değerler alır. Mantığı anladınız mı? O kırmızı yani tamamen dolu veya tamamen boş olmayan kısmı. Eğer dolu düşünürsen dolu bölü 5 maksimum olur. Dolu bölü boş. <laughs> Eğer tamamen boş düşünürsen o zaman da minimum olur. Dolu düşünürsen dolu kısım 24, boş kısım 6 oluyor. Boş düşünürsen de dolu 21, boş 9 oluyor. 21 bölü 9 geliyor. Bu arada değerler alacak. Şimdi bunlara bakalım hangisi olabilir?
Şimdi 11 bölü 3. Hatta şöyle yapalım. 4 ile 7'yi 3'e bölün. Kaç kere var içerisinde? Şöyle yaklaşık küsuratlı daha rahat bakılır. 2 kere var 6. 1, 10 virgül at buradan 3 kere. 2,3 gibi. Yaklaşık böyle bu değer olacak. Bu arada 11'i 3'e bölersen yaklaşık 3 virgül küsür bir sayı yapar. Bu araya düşüyor. 10'u 3'e bölersen o da 3 küsür düşüyor. 19'u 6'ya bölersen içinde 3 var. 3 küsür. 5'i 2'ye bölersen 2,5 o da düşüyor. 21 bölü 10 demek 2,1 demek. Evet, 2,1 bu araya düşüyor mu? Hayır. O zaman bu oran kesinlikle olamaz diyoruz. Bakın harika bir soru, harika bir çözüm. Umut edelim o bölgede bir aydınlanma gerçekleşmiştir. Bir sonraki güzel soru için bir sonraki akşam 8'de bekliyorum.